Terörle mücadele hız kesmeden devam ediyor. Yurt içi ve sınır ötesinde başarılı operasyonlar yürütülüyor. Kırsal alanda yuvalanan teröristler kendilerini bekleyen hazin sondan kaçamıyor. Bu kapsamda Kahraman Mehmetçik bir operasyonun daha düğmesine bastı. Milli Savunma Bakanlığı Irak'ın kuzeyini işaret etti. Hakurk bölgesine düzenlenen hava harekatı başarıyla sonuçlandı. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Irak'ın kuzeyinde beş teröristin etkisiz hale getirildiği duyuruldu. Açıklamada terör yuvalarına kilit vurmaya devam ediyoruz. Irak'ın kuzeyindeki Hakurk bölgesinde tespit edilen beş P K K'lı terörist hava kuvvetlerimiz tarafından etkisiz hale getirildi. Asil milletimizi terör belasından kurtarmak için mücadelemizi büyük bir azim ve kararlılıkla sürdürüyoruz, sürdüreceğiz denildi.